Bogdanovic var karşısında Heurtel'in. Toma Heurtel. Doğuş Balbay, Doğuş Balbay içeriği zorladı. Cedi Osman'a çıkardı. Cedi Osman 3 sayılık basketle başlıyor. Anadolu Efes Doğuş'un asisti geldi.
Karbon kopya 2 üçlük. Ama atanlar farklı ki ikincisi Kalinic için çok daha değerli Fenerbahçe için.
Cedi Osman cevap veriyor. 10-10, bir kez daha eşitlik var. 3,5 dakikada. Cedi Osman dışarı çıkardı. Doğuş Balbay 3 sayılık atış. Doğuş Balbay'dan da basket geldi.
Hiç kaçmayacak galiba. Müthiş.
Cedi Osman 5 saniye kaldı. Cedi Osman zor bir üçlük Cedi Osman. Ekpe Udoh'un üzerinden neredeyse yarı sahadan soktu. Daha 2 dakikayı yeni geride bıraktık. İkinci çeyrekte ve hemen cevap geldi Jason Granger'dan. Jason Granger, Dario Saric, tekrar Jason Granger, 3 sayılık atış Jason Granger. 56-47. Cedi Osman, Cedi Osman içeriği zorladı, dışarı çıkarıyor. Birkan Batuk, Cedi Osman, 3 sayılık atış Cedi Osman. Çok kritik bir basket, 63-52 yaptı. Dunston ikili sıkıştırma geldi. Birkan Batuk, Birkan Batuk 3 sayılık basketi, 76-59.
Fenerbahçe.
Toma Heurtel, Toma Heurtel 3 sayılık atış Toma Heurtel farkı 20 sayıya çıkardı ve Obradoviç de son molasını aldı. 82-62 Anadolu Efes maçtaki en büyük farkı yakaladı.